Evet arkadaşlar, bugün Snake nokta i o oynayacağız. Açıl. Hı. Oyna. Hı. Benim taktiğim var, böyle biriktirip biriktirip hop. Şimdi biriktiriyorum. Hadi şunu da yiyeyim. Heh. Gittik. Tekrar oynayacağız. Burada benim short videolarım falan da var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Hop bakalım. Ye hop. Oy. Çok heyecanlandım. Ay. Yanlışlıkla paylaşa bastım. Çık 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 çık. E, basıyorum. Bastım. Basıyorum. Heh. Doing. Doing. Oh. Şifa olsun, sağlık olsun yılanım. Hadi ye ye. Oh, götür götür. Ye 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 ye. Oh, kral tacını da almıştık. Almışız zaten. Oy. Heh. Hop ye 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 ye. Oy. O kadar da biriktirmiştim. <laughs> Neden bana bunu yaptın? Neden bana bunu yaptın? Reklam çıktı. Aa, çok şaşırdım. Hep reklam çıkıyor zaten. Arkadaşlar bu arada ne olursun like atın. Çok az kişi bana like atıyor. Ne olur <laughs> like atın. Ben çok hiç bilinmeyen bir kanalım. Yeni başladım daha. Yani neredeyse yeni. dört ay falan falan yani uyduruyorum şu an. Yani işte. Hadi git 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 git. Hop. Oh. Oy oy oy. Yarasın. Hop hop.
Reklam çıktı gene. Evet. Hadi bakalım, baktım şöyle. Aa, gitmiş. Hop yedik. Hop. Hop. Aa, yapamadık ya. Hop. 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 Hadi bakalım git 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 git. Hop ye ye ye. Gel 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 gel. Sola gel, sola gel. <laughs> Sanki yön tarif ediyoruz ha. Arabayız da. Oh. Sen neden bilerek oraya çarpar ki? Hop gidiyoruz, gidiyoruz. Hop hop. Oh. Arkadaşlar çok iyi. Git git. Bu yılan mı bu arada? Lav gibi bir şey. O kadar kalın yılan olmaz, yok. Bence o lav. Çünkü ne? Hadi bakalım. Gidiyoruz. Hop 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 hop. Oy varmış. Yiyoruz. Hop. Ha, git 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 git.